3000 yıllık derin bir geçmişe sahip topraklarda Hazar Türklerinin bir kolu olan Arda Türklerinin milattan sonra 628 yılında ele geçirerek Ardahan adını verdiği diyardayız. 1068 yılında Alparslan'ın fethettiği bu topraklar Selçuklu egemenliğinden sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı topraklarına katıldı. Aşık Şenlik'in, Aşık Zülali'nin bağlamalarından yükselen namelerin yankılandığı topraklar buralar. Ardahan merkez ilçeye bağlı Tunçoluk köyüne doğru yol alıyoruz. 2316 metre rakımla oldukça yükseklerdeyiz. Köyün eski adı 1595 yılı kayıtlarında Panik olup Ermenice'de panik sözcüğü ılıca anlamına gelmekte. Tunçoluk Köyü Ardahan il merkezine 42 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yeşile bulanmış topraklara, kahverengi dağlara selam getirdik İstanbul'dan, Beykoz'dan. Beykoz'la Tunçoluk arası bir gönül mesafesi uzaklığında. Sıla özlemi çekenlerin rüyalarına giren yollara çıktık. Bu yollar yaz olur olmaz gurbetteki Tunçolukluların düştüğü yollar. Buraların nasıl da geniş meraları. Alın teri dökülmüş toprağa. Sadık yar toprak, terini akıtana verir karşılığını. Göç bu toprakların yazgısı, özlemi, ağıdı. İş, aş ve daha iyi eğitim umuduyla terk-i diyar eylemişlerin duası bu yollara varmak.
Göçenler vardıkları yerde çoğalmışlar, gülmüşler, ağlamışlar ama bir şey hiç değişmemiş onlar için. Bu topraklara olan sevda. Bir araya gelmişler ve Ardahan ili Tunçoluk Köyü Sosyal Yardımlaşma Derneği adı altında el ele gönül gönüle vermişler. İşte biz Beykozlu Ardahanlıların gözü ve kulağı olacağız bugün. Ne güzel karşılanıyoruz köyde. Size de merhaba çocuklar. Köyün muhtarlık binası burası. Hemen muhtarımız Çetin Alparslan'ın yanına varıyoruz ki temel bilgileri alalım kendisinden.
Köyümüz aşağı yukarı 200 hane falan o civarda. Geçim kaynağı hayvancılık. Bizde sadece hayvan için tarım olur. Başka bir şey için değil, hayvan yiyeceği için. Böyle bir satma veya herhangi bir şey, sulu tarım öyle bizde bir şey yok. Kışları eskiden çok şiddetli geçiyordu. Bu sonda biraz fazla kar yağmıyor. Normal yağıyor. Yollarımız sürekli açılıyor. Tabii soğuğu da oluyor. Yani öyle soğuk da geçiyor. Eskisi gibi değil. Eskiden kızaklar koşulurdu, şu olurdu, bu olurdu. Şimdi az yağıyor. Kar az yağıyor. Burada en fazla yarım metre geçmiyor. Eğitim, öğretim iyi şu an. Okulumuz 3 katlı. Ortaokul yani diyelim ki 8 yıllık burada mevcut. Diğeri de merkeze gidiliyor. Merkezde okuyan öğrencilerimiz çoğunlukla yatılıda okuyor. Devlet servis veriyor, servisten gelip gidiliyor. Hocalarımız da öyle. Okul hocaları da öyle. Servisten gelip gidiyor. Sabah geliyorlar, akşam gidiyorlar. Burada kalmıyorlar yani.
Kış geldiğinde bir başka soğuktur buralar. Eskisi kadar kar yağıyor olmasa da alışık olmayanının tenini keser bir bıçak gibi buranın soğuğu. Bakın yol kenarlarına dizilmiş tezeklere. Köyde her yere yayılmış olarak görmek mümkün şekil verilmiş bu tezekleri.
Kışın yakacak olarak kullanılan tezek, büyükbaş hayvanların dışkılarının temizlenmesi ve kurutulması suretiyle elde ediliyor. Sadece ısınmak için değil, tandırları yakmak için de kullanılıyor. Kolay bir süreç değil tezeği gördüğümüz bu son haline getirmek. Her şey gibi o da emek istiyor. Muhtarlık binasının hemen yanında Tunçoluk Köyü Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği'nin binası bulunuyor. Köyün delikanlıları yürüyüşe çıkmış. Vakti ve keyfi olan eşlik etsin bize beyler. Birlikte gezelim köyünüzü. Öyleyse ilkin köy camisiyle başlayalım. Beş vakit ezanı bu dağlarda yankılanan, köylüyü cemaat olarak bir araya getiren köy camisi. Çok güzel bir taştan cami bu. 1969 yılında inşa edilmiş. Ve caminin içindeyiz. Cemaat namazda. Yaradan huzurunda vav misali kıvrılıyor nefisler. Küçük ama şirin bir cami Tunçoluk Köyü Camii. Kadınlar mahfilinin balkon süslemeleri çekiyor dikkatimizi. Ya, kubbenin işlemelerine ne demeli? Duamızı edip de çıkalım. Köyün bakkalına merhaba diyelim. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri civcivlerde gezmede. Yollarının üzeri yiyecek dolu, karınları tok. Köy tavuklarının da keyfi yerinde maşallah. Köyün kazları ise hararetli bir sohbette. Tartışma konuları ne acaba? Mal canın yongasıdır derler. Köylünün de olmazsa olmazıdır traktörü, tüm araç ve gereci.
Kuşburnu severler buyursunlar bu köşeye. Çayı, marmelatı, nesi yapılırsa şifa kaynağıdır kuşburnu. Köyde güzel bir sürprizle karşılaştık. Bir öğretmen emeklisi olan Hakkı Yıldız meğer Beykoz'da öğretmenlik yapmış. Bunu duyunca heyecanlandık. Can kulağıyla dinliyoruz öğretmenimizi.
1972'de öğretmen oldum. İlkokul öğretmeniyim. Çeşitli illerde çalıştım. İstanbul Beykoz'dan, Kars'ta, 80'lerde Beykoz'da çalıştım. Ondan sonra geldim Ardahan iline. Ardahan ilinde çeşitli yerlerde çalıştım. Bu köyde, okulda, Tunceli İlköğretim Okulu'nda idarecilik yaptım. Beykoz Şahinkaya İlköğretim Okulu'nda, ilkokuldu o zaman. İlkokulunda çalıştım. Ondan sonra tekrar tayin istedim, Ardahan iline geldim. Şahinkaya bir gecekondu tipiydi. Oralar hep gecekondular falan. Sonra da değişildi. Çok güzel olmuş. İstanbul'un en güzel yerlerinde biri Beykoz'dur. Oralarda işçilik pek az idi. Sonraları işler açıldı. Herkes iş sahibi oldu falan. Şimdi herkes çalışıyor. İşi gücü var. Gençler hep genelde buradaki gençlerimiz de gidiyorlar İstanbul'a. Kars'tan Ardahan iline geldim, atandım. Ardahan ilinde Tuncoluk'a öğretmen olarak geldim, çalıştım. Sonra da idareci oldum. Bu üç katlı binayı evvelallah biraz çalıştım yani o yapılmasına falan yardımım dokundu. Ve okul eğitim öğretime açıldı. 8 yıllık ilk ve ortaokullar çalıştım oralarda. Tekrar 3 yıl da Hoçvan Hasköy var ilköğretim okulu. Orada rotasyonla 3 yıl da orada idarecilik yaptım. Tekrar 2013'ten falan Tuncoluk'a geldim. Tuncoluk'tan çalıştım ve orada emekli oldum. 65 yaşı doldurdum, emekli oldum. Sağ ol, yani eğitim öğretimi çok seviyorum ve öğrencilerimiz de çok güzel. Bu köyde 200'ün üstünde hane vardır. Eskide 300 hanelikti. Göç çok verdi. Sonra da 200'e indi. Gençler çoğu okuyor. Biliyor musun? Memurlarımız çoktur. Doktorunda tut, hepsine varana kadar var. Ondan sonra okumayanlar da memleket İstanbul'a gidip çalışıyorlar.
Sohbetsiz geçer mi hiç vakit? Eskileri yad etmeden olur mu? Burada da koyulaşmış sohbet. Köyün 2018 yılından bu yana köy halkına hizmet veren taziye evinin önündeyiz. Yitip giden acı kaybın ardından dostların yaraya melhem çaldığı yer burası. Acı yok edilemez ama paylaşıldıkça hafifler bu taziye evinde. Geze geze vardık köyün sağlık ocağına. Önce bu güzel çocuk parkının içinden geçelim. Çocukların şen kahkahalarından sorumlu olan yer işte burası. Sağlık ocağına ait olan ancak artık kullanılmayan lojmanlar. Neredeyse 20 yıldır atıl durumdaymış bina. Zira doktor köye geliyor ancak akşam dönüyormuş. O nedenle de lojman artık kullanılmıyor.
Ben de geçti, ben de geçti, ben de geçti, ben de geçti. Ola baba ben de geçti, ben de geçti, ben de geçti. Torunlarım dede dedi. Ola valla ben de geçti, ben de geçti, ben de geçti. Torunlarım dede dedi. Le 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 mazre kurban mala barken kos bereket. Ah mazırım yar de yar de yar de yar de yar de yar yar. Vezine hasım berano. Wî maxule xîs xemêrî erû bedê ket. Gava caray zarîn çavê min çavê polat ene zaket. Merin ota bezê bizdê bavê sersereke sor kiznî pêkevê. Agir can cîgerê min evdalê ve xadê ket. Ah mazırım yar de yar de yar de yar de yar de yar yar. Wezê tenê ma me birano.
Ne güzel bir sürpriz oldu değil mi hepimize? Kemal Demir abimizin gönlüne, sesine sağlık. Bu güzel ezgiler kulağımızda, gezinmeye devam edelim Tunçoluk'u. Başlıca geçim kaynağı hayvancılık köyün. Tarımsa hayvancılığa destek olacak şekilde yapılıyor. Bakın, samanlar yığılmış yer yer. Tunçoluk'ta aktif bir okul olduğunu görmek güzel. Zira Anadolu'nun birçok köyünde okullar artık kapalı.
Tunçoluk Şehit Güven Yılmaz İlkokulu ve Ortaokulu köyün çocuklarına eğitim vermeye 1942 yılında başlamış. 1992 yılında da ortaokul bölümü açılmış. Köyün bir çocuğu olan ve Şırnak Silopi'deki vatani görevi sırasında şehit düşen Güven Yılmaz'ın adı verilmiş daha sonra okula. Rahmetle anıyoruz şehidimizi bu vesileyle. Şu an bir evin damının üzerindeyiz. Eskiden toprakla kaplanırmış damlar. Ve bu damın üzerinden bakıyoruz patates bahçesine. Yolumuz üzerinde Berat Bakkal'a da denk geldik. Köyün 5 bakkalı olduğunu öğreniyoruz muhtarımızdan. Bu ısırgan otundan kaç tunçoluklu topladı da köy dönüşü Beykoz'a getirip yemeğini yaptı. Üstelik komşusuyla da paylaştı kim bilir. Bir kaz sürüsü daha. Kaz, Ardahan denilince akla ilk gelenlerden biridir. Zira kaz yetiştiriciliği önemli bir ekonomik faaliyettir şehirde. Buraların meşhurdur kaz eti. İlkbahardan itibaren özel olarak beslenir kaz. Kovanlar dizilmiş sıra sıra. Arıcılık da yapılıyor köyde. Ancak köylümüzden öğrendiğimize göre bu sene yaşanan kuraklık arıcılığı da vurmuş ne yazık ki. Şimdi Osman Yıldız abimizle sohbet edeceğiz. Abimiz hem kendisini hem de köyünü tanıtsın bize.
Cumhuriyetten önce köy kurulmuş. Kendim de 75 yaşındayım. Vallahi eskiden zorluk çekmiştik. Arpa ekmeğini yedik. Kendim de gene köpek yedik, köpek yedik.
Okul var idi. Okula gittim. Benim rahmetli babam beni okulu okutturmadı. Biz kaçtık Adana'ya gittik. Adana'ya gittik, 2,5 sene, 3 sene kaldık. Ondan sonra geri oradan dayanamadık. Ufak idik. 15 yaşındaydı, 11 yaşındaydık. Geri geldik. Daha sonra burada çobanlığa gittik. Kuzulara gittik. Yani böyle bir şeyler yaptık. Ondan sonra 75'ten beri bakkallaştım. Bakkalcıyım. Emekli oldum.
Apartman timsali yığılmış yulaf otları. Ressamların konu edindiği en güzel detaylardan biridir bu görüntü. Biz vardık gerçek menzile, kalanlara selam olsun. Yiğit ölür, yaren ölür, yar ölür. Helalinden yaşamışsan menzilin lalezar olsun. Kabristanın üzerinden geçiyoruz. Yenilerin arasında yer yer eski mezarlar görüyoruz. Rahmetler olsun. Güneş insanları ısıtmaktan yorulmuş bugün de. Baksanıza çekilmiş gökten. Akşam olmada. Bu artık geri dönüş yoluna girmemiz demek. Beykoz'dan gönül dolusu selamlar getirmiştik Sıla'ya. Şimdi Sıla'dan aldığımız selamı gurbete ulaştırmak görevimiz. Veda ederken bu çıplak başlı huzur dolu dağlara bir türkü yükseliyor radyodan derin derin. Nasıl methedeyim sevdiğim seni. İstanbul, Bursa'yı değer gözlerin. Arasam bulunmaz ruhi revanı. İzmir'i, Konya'yı değer gözlerin.